Bursa'da kentsel dönüşüm projeleri birçok ilçede devam ediyor. Bursa Büyükşehir Belediyesi tarafından Yıldırım ilçesinde bulunan Yiğitler Mahallesi'nde yapımı başlanan birinci etap projesi tamamlandı. Anahtar teslim töreni gerçekleştirildi. Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş, "Biz Evliyalar şehrinde yaşıyoruz" dedi.
Evliyalar ve padişahlar şehri Bursa'da yaşıyoruz. Farklı yörelerden gelmiş olabiliriz. Ama hepimiz artık Bursalıyız. Bursa'nın menfaatleri, Bursa'nın güzelliği, işte şu buralarda koşturan yavrularımızın geleceği bizim için o kadar önemli ki. Bizim onları daha kaliteli, sağlam evlerde yaşatmak, daha kaliteli okullarda okutmak, vatanına, milletine, dinine, diyanetine, bayrağına bağlı insanlar haline getirmek için yapmamız gereken işler var. Vallahi gece bununla yatıyoruz, sabah bununla kalkıyoruz. Gecemizi, gündüzümüze bunun için katıyoruz. Birileri seçim zamanı burada kapı kapı gezdi. Her yeri dedi Nilüfer gibi yapacağız dedi, değil mi? Kıymetli kardeşlerim, Nilüfer başka bir yer, Yıldırım başka bir yer. Nilüfer 1989'dan sonra belediye olmuş, boş araziler planlanmış bir yer ki ciddi sıkıntılar var.
Öte yandan Aktaş törende muhalefete seslendi.
Birileri seçim zamanı burada kapı kapı gezdi. Her yeri dedi Nilüfer gibi yapacağız dedi, değil mi? Kıymetli kardeşlerim, Nilüfer başka bir yer, Yıldırım başka bir yer. Nilüfer 1989'dan sonra belediye olmuş, boş araziler planlanmış bir yer ki ciddi sıkıntılar var. Ona rağmen hala düzeltmeye çalışıyoruz. Ana arterlerinde, altyapısında, bütün yeşil alanlarında Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin gayretleriyle geçmiş belediye başkanlarımız hakeza bizim dönemimize.
Aktaş, Hatay'da meydana gelen depreme ilişkin konuştu. Depreme karşı önlemler alınması gerektiğini belirtti.
Hatay'da sadece o iki mahalledeki vefat sayısı 4200. 4200 o iki mahalledeki vefat sayısı. Sağlam bina kalmamış ayakta. Dolayısıyla kıymetli kardeşlerim, deprem yıkmaz. Bizim maalesef eksik aksak yaptığımız tuğlasından, betonundan, demirinden çaldığımız o binalar yıkar. Böyle bir şeye düçar olmamak için hiç takıntımız yok. İster Burkent marifetiyle, ister TOKİ marifetiyle, ister müteahhitler marifetiyle lütfen ama lütfen çocuklarımıza daha güzel bir gelecek hazırlayalım.
Bizim gerçekleştirdiğimiz kentsel dönüşüm çalışmaları sadece bina dönüşüm çalışmaları değildir. Yaptığımız tüm kentsel dönüşüm çalışmaları birer şehir ıslahıdır. Bugün burada yapılan iş de aslında sadece binaların dönüşümü değil, bir bölgenin ıslahını içermektedir.